Herkese merhaba. Öncelikle abone olmadıysanız lütfen kanalıma ücretsiz abone olun. Skaler matrisin tanımına bakalım. Öncelikle skaler matristen bahsedebilmemiz için köşegen matris olması gerekiyor. Köşegen matrisin ne olduğu içinse bir önceki videoma bakabilirsiniz. Ama ben kısaca söyleyeyim. Öncelikle köşegen matris için kare matris gerekiyor ve köşegen üzerindeki, yani şuna köşegen diyorduk, haricindeki elemanların hepsinin sıfır olması gerekiyor. Skaler matris için öncelikle bir köşegen matrisimiz olması gerekiyor sonuç olarak. Köşegenin üzerinde tüm öğelerin hepsi eşitse bu matrise biz skaler matris diyoruz. Örnek üzerinden bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir A matrisim var. Matrisler büyük harfle ifade ediliyordu. Burada da o yüzden büyük harfle gösterip A eşittir deyip matrisi yazdım. Burada gördüğünüz gibi köşegen beş, G ve H'den oluşuyor. Köşegen harici öğeler ise sıfır. Şimdi matrisinin skaler olması için G ve H ne olmalıdır diyor. Bakalım çözüm olarak burada ben olabilen en ayrıntılı şekilde yazdım. Ki hani atıyorum bir sınavda falan çözüm olarak e, belirtmeniz gerektiğinde en doğru hali bu haldir. Onu bilin yani. Hani direkt böyle işte G şu H şu deyip geçerseniz yani hocanıza göre değişir ama tam puan alamazsınız muhtemelen. Şimdi matrisi inceleyelim. Matris skaler matris dediğine göre köşegen elemanları birbirine eşit olacak. İlk elemanımız beşe eşit. İkincisi G, üçüncüsü H. Zaten açık açık söylediğim üzere hepsi birbirine eşit olacağına göre G de H de beş olacak demektir ayrı ayrı. Fakat bu G ve H matrisin hangi elemanları diye bakacak olursak bunlar A bir bir, yani beşe denk gelen elemanımız burası. A iki iki, A üç üç. A iki iki burası, A üç üç burası olmak üzere. Bunlar G eşittir A iki iki beşe eşit ve H de A üç üç eşittir beş olmalıdır. Bu video bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone ol tuşuna basın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.